Amsterdam'da gezilecek yerler. Amsterdam'ı gezmeye tekne turuyla başlıyoruz. Bu turda şehrin tüm mimari dokusunu ve kanalların şehir için ne anlama geldiğini keşfediyoruz. Sonra yürümeye başlıyoruz ve sırasıyla San Nicolas Bazilikası'nı, eski kiliseyi ve Dam Meydanı'nı görüyoruz. Bu noktada Anne Frank'in evini gezmek de iyi bir fikir ama biletlerinizi çok önceden almanız lazım. Kanal Müzesi, Binnenhof, Çiçek Pazarı, dans eden evler derken epeyce yürüyüp günü Rembrandt Meydanı'nda bitiriyoruz. Bir sonraki günü müzelere ayırdık. Niyetim Rijksmuseum'dan çıkınca Van Gogh Müzesi'ne gitmekti ama seyahatimiz son dakikada belli olduğu için Van Gogh Müzesi'ne bilet bulamadık. Bugünü noktalamak için en güzel nokta ise Vondelpark. Bir sonraki gün Zaanse Schans'ı geziyoruz. Burası birbirinden tatlı evleri, kanalları, kuşları ve elbette yer değirmenleriyle aşırı huzurlu bir yer. 45 dakikalık bir otobüs yolculuğuyla kolayca gelebilirsiniz. Biz tüm günümüzü burada geçirdik ama dönüşte Zaandam'a uğramak da mümkün. Amsterdam'da bir gününüz daha varsa Amsterdam Noord'u pas geçmeyin. Eski tersanede sanat müzeleri, bit pazarı ve çok keyifli mekanlar var. Eğer çok ayrıntılı bir Amsterdam gezi rehberi okumak isterseniz gezilesiyerler.com'u ziyaret edebilirsiniz.